Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle birlikteyiz. Seher'i yorgunluk kahvesi içerken görüyoruz. Seher yaşadıklarından sonra derin bir nefes almak istemiş. Yaman ise dizinin bu akşamki bölümünde oldukça kötü anlar yaşamaya başlayacak. Bir yandan Seher'e yaptığı haksızlıklar tek tek aklına gelecek. Diğer bir yandan ise yılan Canan'ı parçalara ayırmak isteyecek. Yaman Seher'in yaşadığı tüm kötü anların hesabını yılan Canan'a sorsun diyenler videoyu beğensin lütfen. Yaman tam olarak da bu şekilde yapacak. Seher'in yaşadığı ve kendinin yaşadığı tüm kötü anların hesabını tek tek yılan Canan'a soracak. Ben ilk başta kesinlikle yılan Canan'ın bu durumu yalanlayacağını düşünüyorum. Yaman'ı ikna edebilmek için elinden gelen tüm oyunları sergilemeye başlayacak. Seher ise bütün kanıtları ortaya çıkartacak. Ve dizinin bu akşamki bölümünde Yılan Canan kesinlikle Zuhal hakkında hiçbir şey söylemeyecek. Zuhal'in bu plana dahil olduğunu dahi söylemeyecek. Çünkü Zuhal'i kullanmak isteyecek ve aynı zamanda Yaman'ın Canan'a vermiş olduğu para ise Canan'ın hesabına geçmeyecek. Ve Canan tamamen ortada kalacak, sevgilisi tarafından da terk edilecek ve ben bu bölümleri büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce Yaman Canan'a nasıl hesap soracak? Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler.